Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, bir önceki videolarımda Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin çay bardakları herkes tarafından çok sevilmişti ve aynı bardaktan çay içtikleri hakkında bir video paylaşmıştım. Arkadaşlar, şimdi ise onlara gelen çok düşünceli naif bir hediyeni sizlerle paylaşıyorum. Gökberk Demirci'nin çay bardağında Özge Yağız'ın, Özge Yağız'ın çay bardağında ise Gökberk Demirci'nin ismi yazıyor. Bunun nedeni ise onların birbirlerini ne kadar çok sevdiği, her anlarında birbirlerini hatırladıklarını belli etmektir. Bu düşünceli hediye herkesi mutlu etti. En çok da Özge Yağız ve Gökberk Demirci'ni. Özge Yağız bu düşünceli hediyeye göre, naif hediyeye göre fanına teşekkür etti. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın.